KONDOSAN.
Bücür Kedi.
Bir gün üç kafadar evlerinin balkonuna sahne süsü vererek tiyatroculuk oynamaya karar verdiler. Bücür doktor, Zeytin eczacı, Tarçın da hasta rolündeydi. Beyaz gömlek yerine ufak beyaz bir eşarp bağlamışlardı boyunlarına. Bücür ise ek olarak boynuna oyuncak bir steteskop takmıştı. Ortaya hasta yatağı olarak bir sehpa ayarlandı. Tarçın hasta rolü yaparak sehpaya yattı. "Güneşte çok kaldım, başım dönüyor, midem bulanıyor, halsizim" dedi. Doktor Bücür, "Biraz istirahat edersen bir şeyin kalmaz. Sana bir iki ilaç yazacağım. Onları düzenli kullanırsan çabucak iyileşirsin" dedi. Diğer bir köşede üzerinde şişeler, bardaklar, boş kutular olan sehpa Zeytin'in eczanesiydi. Tarçın oraya gidip ilacını aldı. Geri dönüp tekrar masaya uzanınca şakacı Bücür başladı onu gıdıklamaya. Sonuçta hepsi çocuktu ve eğlenmek istiyorlardı. Kahkahalar atarken ne mutluydular. Oyunları bozulsa da neşeleri yerindeydi. Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.